Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Kardeşlerim Dizisi oyuncularının gerçek aileleri merak konusu olmuşken, biz de annelerinin kimler olduklarını, fotoğraflarını sizler için araştırdık. Kardeşlerim dizisinden en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Turan Cihan Şimşek, Kardeşlerim dizisinde Oğulcan'ı canlandırmaktadır. Canlandırmış olduğu karakterle oldukça sevilmektedir. Annesiyle olan fotoğraflarını birkaç kez Instagram hesabından paylaşmıştır. İşte Turan Cihan Şimşek'in annesiyle olan fotoğrafları. Ahu Yağtu Kardeşlerim dizisinde Suzan Manyaslı'yı canlandırmıştır. Geçmişten günümüze birçok dizi ve filmde oynayan Ahu Yağtu'nun annesi Hülya Yörük. Annesini daha önce sevgilisiyle tanıştırmış, fotoğrafları basına yansımıştı. Çağla Şimşek diziye sonradan dahil olmuş, dizide Ayşe'ye hayat vermektedir. Çağla Şimşek çocuk yaştan itibaren oyunculuk yapmaktadır. Fotoğraflardan da anlayacağınız gibi Çağla Şimşek annesine çok fazla benzememektedir. Annesi sosyal medyadan uzak bir yaşam sürmektedir. Fadik Sevin Atasoy Kardeşlerim dizisinde Şengül'e hayat vermektedir. Oyuncunun annesi de kendisi gibi oyuncu olan Emel Göksu'dur. Fadik Sevin Atasoy hem anne hem baba tarafından oyuncu kökenlidir. Babası geçtiğimiz senelerde vefat etse de annesi sanat yaşamını sürdürmektedir. Bilal Yiğit Koçak Kardeşlerim dizisinde Ömer Eren'e hayat vermektedir. Yiğit Koçak Instagram üzerinden daha önce ailesiyle birlikte olduğu bu fotoğrafı paylaşmıştır. Cüneyt Mete Kardeşlerim dizisinde Orhan Eren'e hayat vermektedir. Cüneyt Mete annesiyle olan fotoğrafını Anneler Günü'nde paylaşmıştır. Onur Seyit Yaran Kardeşlerim dizisinde sevilen bir karakter olan Doruk Atakul'u canlandırmaktadır. Onur Seyit Yaran'ın annesi de sosyal medyadan uzak bir yaşam sürdürmektedir. Genç oyuncu sosyal medya üzerinden sadece bu fotoğrafı paylaşmıştır. Gözde Türker Kardeşlerim dizisinde Harika'yı canlandırmaktadır. Gözde Türker annesi Birgül Hanım'la olan konuşmasını daha önce Instagram hesabından paylaşmıştır. Gözde Türker geçtiğimiz günlerde nişanlanmıştır. Bu aile fotoğraflarını ise kız kardeşi Buse Türker paylaşmıştır. Celil Nalçakan. Celil Nalçakan Kardeşlerim dizisinde Akif Atakul'u canlandırmaktadır. Celil Nalçakan'ın annesi Sema Hanım.
Su Burcu Yazgı Coşkun Kardeşlerim dizisinde Asiye'ye hayat vermektedir. Kendisi küçük yaşlardan itibaren oyunculuk yapmaktadır. Annesi Miraç Gündüz'ün fotoğraflarını ise daha önce Instagram hesabından paylaşmıştır. Annesi Miraç Gündüz, sosyal medyayı aktif kullanmakta ve kızıyla olan fotoğraflarını sık sık paylaşmaktadır. Melis Minkari Kardeşlerim dizisinde Aybike'ye hayat vermektedir. Aybike Kardeşlerim dizisinin sevilen bir karakteridir. Melis Minkari'nin annesi Zeynep Hanım ve ablası Merve Minkari. Siz de en sevdiğiniz kardeşlerim karakterini yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.